Bana gideceğim dedin ya.
Gittim ya.
Ne yaptı doktor?
Ağzıma diş kaldı.
Ağzına diş koydu.
Evet.
He, başka ne yaptı?
Başka hiçbir şey yapmadı.
İğne yaptı mı?
Ne?
İğne?
Yok.
He, sen oje sürüyor musun?
Yok.
Niye?
Anneannem kızıyor.
Oje sürmene izin vermiyor mu? İstiyor mu?
İstemiyor ki.
Yok sen istiyor mu?
Hı hı. Ama çoktan, çoktan istiyorum da. Başka bir şey demiyorum.
He.
Bakayım çektim.
Peki yok çekmedim. Peki e, ruj sürüyor mu?
Yok. Yok.
Niye?
Anneannem kızıyor.
Yok yok yok.
Anne de kızıyor ya anneannem.
Niye kızıyor ki?
Çünkü ben bebek dönüşüyordum ama şimdi seviyorum.
Bebekken sürüyordun.
Evet.
Allah Allah.
Ben şimdi seviyorum.
Neden ama ya?
Trabzon maçı handikap iki oldu mu?
Allah bilmiyorum ki. Şey sürüyorsun buraya.
Tamam mı?
Far.
Evet ondan seviyorum. Hiç sevmiyorum. Öyle sevmiyorum.
Ruj.
Ondan da sevmiyorum.
Niye ama?
Ama konuşuyoruz. Her zaman.
Buradan şey şunlardan.
Bunlardan mı?
He.
Sayfa buraya geliyor.
E, fardan hani bir şey sürüyorlar kalemle. Onun adı neydi?
Kalem mi?
He.
Kelimenin adı fay.
Ben
Kalemin adı ne?
Fay.
Fay.
Hı hı.
Hmm.
Evet.
Ama sana çok yakışır.
Ben ondan sildim artık. Şimdi şuna öğren telefonumu versene bir ya.
Hangisi ya?
Aa, telefonumu.
Alo.
Sen bir telefonda konuş da.
Efendim. Efendim.
Anneanne ruj sürebilir miyim de.
Anneannem değil sana.
Kim?
Kim, kim biliyor musun?
Kim?
Sana verdim.
Kenan abin mi?
Hani küstün sen onunla?
Barıştık canım.
Döverim seni bak.
Barıştık.
Döverim.
Barışmış canım.
Efendim sana verdim.
Kapat kız.
Hı. Bak.
Şaka yaptım bebeğim şaka.
Efendim hayat.
Ne dedi? Ne dedi?
<laughs> Efendim hayatım.
Efendim abi.
Ne diyor bu hayatım diye?
Kenan'a.
Kenan abisine efendim hayatım diyor.
Barışmışlar. Efendim hayatı.
Ee, selam söyle.
Hayatı da mı olmuş?
Ne diyor?
Ne diyor mu biliyor musun?
Ne diyor?
Doktor gitti mi diyor.
Sen ne dedin?
Niye fotoğraf mı çektin?
Ben de hiçbir şey demedim ki.
Songül abla, Trabzon maçı var yani.
Niye demedin?
He.
O şey olur mu?
Hayatım diyorsun ama sen ona.
İki bileyim handikap kim?
Ama sana verdim hayatım.
Hangi kamera?
Yani Trabzon iki farkla yener mi?
Niye hay- ben hayatın değil miyim?
İki bir, iki sıfır.
Eskişehir kim ki?
Ben neyim?
Eskişehir kim oluyor?
Ben senin canın mıyım?
Bak sana güvenerek oynayacağım hadi.
Evet.
Sen bana canım mı diyorsun?
La Allah Allah.
Dur saçma bakayım.
Ezgi.
Ötesine giyiyorum.
Saat kaç?
Üç. Bak şundan.
Hmm.
Bak.
Aferin sana. Sen çok akıllısın ya. Neden akıllısın bu kadar?
Dinle, kedi, el
Küpe takmamışsın sen.
Köpeksin sen.
Küpe takmamışsın sen.
Ne?
Küpe takmamışsın.
Küpen mi?
Hı hı.
Amca küpe yok bende.
Vardı ya, ben görmüştüm.
Yoktu. Evimizden de vardı. Anneden kapattık.
Çöpe attınız.
Evet.
Niye?
Çünkü annem takmıyormuş, ben de takmayacağım. Babam, annem, babam takmıyor.
He, ama sen hep ne ruj sürüyorsun, ne oje sürüyorsun, ne far sürüyorsun, ne sürme sürüyorsun, fondoten de sürmüyorsun. Nasıl kızsın sen?
Sanki de sürmüyorum. Fare sürmüyorum.
<laughs>
Hiç de sürmüyorum. Ayda da sürmüyorum.
Niye ama? Sen kız değil misin?
Of ya, ben oyun oynuyorum. Orada koy istiyorum.
Ne istiyorsun?
Koy istiyorum ya.
Kayyumu?
Evet.
Hayır hayır.
He, anladım.
Ana dondurma.
Ne dondurması? Daha dondurmaya sıra var. Yemeğini yemedin tam.
Yedi.
Yemedin.
Yedi.
Yedin.
Ya.
Yedin.
Dondurmayı hak ettim yemek.
Ne yaptın?
Dondurmayı hak ettim.
Dondurmayı ne yaptın?
Hak ettim.
Hak ettin. Çak o zaman.
Anne ben buraya geldim.
Boyun uzamış.
Bak kocaman olmuş ablası. Görüyor musun?
Anne dondurma.
Sen, siz niye ruj sürmüyorsunuz ona?
Anneannesi kızıyor.
Bebekken sürüyormuş.
Anneannesi kızmış.
Ha. Diyor ki ben bebekken sürüyordum da şimdi sürmüş. Yani kocaman olmuş ya, abla olmuş artık, o yüzden sürmüyormuş. Öyle mi?
Evet.
Ha sen e, topuklu ayakkabı alacaktın, o ne oldu?
Çocuklar, çocuklar, ablam okuma evinde.
Evinde.
Evet.
Aldın mı?
Almadık ki ben de almadım. Annem ben de annem almıştı o topukları. Abla okuma.
Nerede giyeceğim peki?
Ha?
Nerede giyeceksin?
Topuklu ayakkabıları nerede giyeceksin bebeğim?
Deniz, denize giderken göreceğim.
Denize giderken topuklu giyilmez, düğüne gittiğinde giyilir.
Sen düğünde oynayacak mısın? Büyüdün yani.
Ama anca gelinlik giyeceğim. Anne gelinlik giyeceğim.
Gelinlik.
Hmm.
Gelinlik.
Tamam şimdi bay bay yap bir tane. Çekelim. Hadi bitirelim.
Anne dondurma getirmişsen.
Şimdi bay bay yap ondan sonra. Hadi bay bay, sizi çok seviyorum de.
Ben de seni seveyim.
Yok buraya de ki sizi çok seviyorum de. Hadi.
Niye demeyeceğim?
Tamam.
Demeyeceğim, demeyeceğim.
Hadi öptüm, bay bay.
Açtım.